Hep güldü, hep güldürdü Erdal Tosun bu sahnede izleyicilerini. Ama bu kez salonda hüzün ve gözyaşı vardı.
Kimse bize haber vermiyor. Koy babacığım koy.
Diyalize girmek için evden çıkan Erdal Tosun, karşı şeritten gelen bir aracın sebep olduğu trafik kazası sonrası elli üç yaşında hayatını kaybetmişti. Sevenleri Tosun için iki ayrı tören düzenledi. İlk tören Beşiktaş Kültür Merkezi'ndeydi. Önce eşi, sonra rol arkadaşları Erdal Tosun'un defalarca çıktığı sahnedeydi.
Büyük sofraların, büyük sevgilerin adamıydı. İşte bu yüzden bu kadar çok insan onu bu kadar çok seviyor. Seni çok seviyoruz Erdal. Ben seni çok seviyorum.
Erdal işimizi şöyle çok zorlaştırdı. Nereye bakarsanız bakın, başınıza ne gelirse gelsin, mutlaka Erdal Tosun'u hatırlatan bir şey olacaktır.
on altı yıl önce Gürdal gittikten sonra benim uğrumdu o sahneye çıkmadan önce onun resmini öpüp sahneye çıkmak. Şimdi bu uğur iki tane oldu.
B K M sahnesindeki tören sonrasında Tosun'un cenazesi Levent Camii'ne getirildi. Sevenleri, ailesi, oyuncu arkadaşları cami avlusuna akın etti.
Yani gençliğimiz birlikte geçti yani. Az bir zaman değil. Yani otuz yıldan bahsediyoruz. Hayatımızın çok önemli bir parçasında. Onu söylüyorum yani kocaman bir kelebek gibiydi.
Allah rahmet eylesin diyoruz tabii her şeyden önce. Çok genç yaşta çok iyi bir oyuncu arkadaşımızı kaybettik. Bir kere her şeyden önce çok iyi bir insandı zaten.
Erdal Tosun'un cenazesi Levent Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda kardeşi Gürdal Tosun'un yanına defnedildi. Usta oyuncunun ölümüne neden olan kazayı gerçekleştiren Nihat Şaki de savcılık sorgusunun ardından sevk edildiği mahkemece taksirle ölüme neden olmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.